Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, yapımı çok kolay ama yemesi çok lezzetli peynirli yumurta yapacağız. E, ben peynirli yumurtayı biraz kısa yoldan yapıyorum. Şimdi hemen de onu size göstereceğim. Burada bir kibrit kutusu artı şu kadar peynirim var. Bu bir kişilik bir tarif arkadaşlar. Dilerseniz çatalla ezebilirsiniz. Ama ben her zaman elimle ezmeyi daha rahat buluyorum. Şöyle elimle peyniri ufalayabildiğim kadar ufalıyorum. Şöyle güzelce ufalayalım. Peyniri dilerseniz arttırabilir, dilerseniz eksiltebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Evet. Şimdi elimi yıkayayım. Burada bir adet yumurtam var. Yumurtamı kırıyorum. Peynirle karıştırıyorum. Hiç tuz eklemiyorum arkadaşlar. Sebebi zaten peynir yeterince tuzlu. İyice karıştırdığıma emin olduğumda artık ocağa geçebiliriz. Evet, ocağımın altını açıyorum. Hemen yağ ekliyorum. Dilerseniz tereyağı, tereyağıyla da yapabilirsiniz. Tereyağıyla yapacaksanız bir tatlı kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı da ayçiçek yağı koymanız yeterli olacaktır. Şimdi güzelce yağın kızmasını bekliyorum. Bu sırada yumurtayı yine çırpıyorum. İyice karışsın istiyorum çünkü. Evet arkadaşlar, artık kızmaya başladı. Hissediyorum zaten sıcaklığından. Atacağım birazdan. Evet. Böyle tam kız, kızsın istemiyorum. Çünkü peynirleri ayrıca pişirmediğim için tam kızan yağı atarsam peynirlerim pişmeyecek. Şöyle yayıyorum. Bu arada tereyağıyla çok daha lezzetli oluyor. Bilginiz olsun. Ama ben tereyağı tercih etmedim. Çünkü diyet yapıyorum. Diyet için ayçiçek yağı ya da zeytinyağı çok daha mantıklı geliyor. Evet, yavaş yavaş buralardan pişmeye başladı. Şöyle karıştırıyorum. Bunu yaparken karıştırın ki peyniriniz erisin.
Evet, gördüğünüz gibi peynirler erimeye başladı. Yumurta pişti. Herhalde kahvaltı en basit yemeklerden bir tanesi. Hem basit hem lezzetli. Artık pişti. Gördüğünüz gibi peynirler kendini saldı. Altını kapatıyorum. Hemen böyle bir karabiber gezdiriyorum. Dilerseniz pul biberle de tatlandırabilirsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi. Eğer bu tarifi denerseniz aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Görüşmek üzere.